Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
Ama evi çekemiyorum.
Yuvarlak oluşturup sahneye de sığmıyorlar. Bunlar da oldukları yerden böyle.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Teşekkürler. Teşekkürler.
15 Temmuz'dan 1 Eylül'e kadar devam edecek ve ilk defa uygulanan gençlerimizin farklı illerde gezmelerine, oradaki sosyal kültürel hayatı görmelerine ilgili seyahatlerinde ücretsiz bir konaklama imkanıydı. Tabii bütün 81 ilde uygulandı. Bizim ilimizden de Safranbolu'daki İsmail Necati Efendi yurdumuzu belirledik. Safranbolu'ya en yakın yurt olması hasabıyla buradaki bir bloğumuzu kızlarımıza, bir bloğumuzu da erkeklerimize, gençlerimize, öğrenci olmasa bile ilk önce çıktığında 18-25 yaş aralığındaydı. 3 gün konaklayabiliyorlardı. Ardından öğrencilerimizin talepleri ve bakanlığımızın uygun görüşüyle bu öncelikle 30 yaşına çıkarıldı. Yani şu anda 18-30 yaş arasındaki gençlerimiz Karabük'e geldiklerinde, Safranbolu'ya geldiklerinde internet ortamındaki rezervasyon bilgilerinden bir gün öncesinden rezervasyonlarını yaptırarak şu anda 5 gün, dün itibariyle de 5 güne konaklama süresi çıkarıldı. 5 gün boyunca ilimizde kalabilecekler. İşte Safranbolu'yu, Yenice'yi, Eskipazar'ı, Ovacık'ı, Karabük'ü ve görülmesi gereken diğer yerleri görüp burada konaklama imkanları olacak. Buradan da işte ne bileyim yine komşu illerimize, farklı illere yine aynı şartlarda oradaki yurtlarımızdan da yararlanabilecekler. Biz Karabük olarak tabii ilk olmasından da kaynaklı verileri her gün günlük takip etmeye çalışıyoruz. Şu ana kadar 209 gencimiz bizim İsmail Necati Efendi yurdumuzda seyahatsever yurt uygulamasından yararlandı. Bunlardan 140 civarı, yaklaşık 140 civarı erkek, 70 civarı da kadın olmak üzere. Şu anda da bugün arkadaşlarla görüştük. Bu akşam için 7 tanesi erkek, 6 tanesi kadın olmak üzere 13 tane de gencimiz rezervasyon yaptırmış. Bu arkadaşlarımız da bu akşam konaklayacaklar ya da dilediği kadar 5 güne kadar konaklayıp bunlar da tamamen ücret, herhangi bir ücret talep edilmiyor. Bakanlığımızın gençlerimize sunduğu böyle bir uygulaması. Biz gençlere değer, her şeye değer sloganının üzerinden de bu son dönemde böyle bir sloganı kullanmaya çalışıyoruz yerel düzeyde. İnşallah hem gençlerimizin farklı illerdeki güzellikleri görmesine bir vesile olacak. Hem de bakanlığımızın böyle bir güzel imkanından yararlanma fırsatları olacak.
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.